23 Nisan Cumartesi İzmir koşularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda 5 numaralı koşuyla ilgili bülten bilgilerimizi ve bununla ilgili detaylı analizimizi bulabilirsiniz. Sağ tarafta her zaman olduğu gibi tahminleri sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Tulpar'ın direkt banko bir atı yok. Sağ üst köşede 2, 4 ve 12 numaralı atları önermiş bize ama yanına at yazılabileceğini de belirtmiş. Koşu cinsi tahminlerinde ilim ve akıllı. Koşu grubunda da Zehra Naz'ı birinci at olarak vermiş. Dolayısıyla bu ayakta tek atla geçmemiz pek olası zaten gözükmüyor. Ayrıca 1300 çim 3 yaşlı İngilizler maiden koşu. Maiden koşular sürprize her zaman da açık oluyor. Hemen atların analizine bakalım. İlim ve akıl daha önce birinci kategori bir koşu da başarılı olmamış. Form puanı bakıldığında diğer atlara yakın, sarıyla işaretli. Koşu derecesi daha önceki koşularda 1.21.69. Bu da saniye bazında diğer atların gerisinde. Gördüğünüz gibi koşu grubu tahminlerinde de bu atı başa almamış. Jockey'in kategorisi 9.1. Oldukça deneyimli bir jokey ile koşuyor. Muhtemelen bundan dolayı koşu cinsinde Tulpar bu atı yukarı taşımış. Tercih, yani burada Tulpar'ın bu tahmin grubunda birinci atı gibi olmasına rağmen direkt birinci atı olmakla ilgili hem kategori puanı hem son 2 ve son 4 koşudaki dereceleri anlamında baktığınızda tek başına bırakılabilecek bir at değil. Şimdilik favoride tutabiliriz Tulpar'ın önerileri doğrultusunda. Baba Atlas 2 numaralı at. Daha önce birinci kategoride bir kere başarısı var. Formda koşu deneyimi diğer atlara göre fazla. Son 2 ve son 4 koşuda en iyi dereceye sahip. Bu atı oldukça avantajlı kılıyor. Hemen bakıyoruz. Son koşusunda elde etmiş İzmir'de ayın 14'ünde yakın bir tarihte. <clears throat> Jockey'i daha önce bir kez koşmuş ama bir veya ikincilik almamış. Jockey anlamında diğer atlara göre biraz geride kalıyor jokey puanı ve kategorileri ama atın kendi derecesi başarılı olduğu için de Tulpar bu atı da favori olarak önermiş. Zehra Naz koşu grubunda tahminlerin birincisi. Burada gördüğünüz puanlamaları koşu cinsi tahminlerine göre Tulpar hazırlıyor. Ama koşu grubunda birinci olmasından dolayı baz kupon önerisinde Zehra Naz var. Hemen Zehra Naz'ı bu çerçevede inceleyelim. Birinci kategoride daha önce ilk kez başarılı olmuş. Formu 131. Hiç fena değil form puanı olarak. Handikap puanı keza gene en yüksek 3. at Baba Atlas'la birlikte. Derece olarak Salise düzeyinde diğer atların gerisinde bir saniye fark oluşmamış ama tabii kısa mesafe için bu da az değil. Jokey puanı ve kategorisi başarılı. Bunları da değerlendirerek favoriler arasına almış. Bizim yine favorilere ekleyebileceğimiz bir at var mı? Ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Grissini 80 puan almış ama bu jokey puanı ve antrenör puanından kaynaklı bir tahmin. Yakında galop bilgileri uygulamaya yorum uyarlanarak geldiğinde buradan da daha önce koşusu olmayan atlarla ilgili bilgilere erişebileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada biz bakalım 0.25-50'si var. Yakın zamanda ayın 21'inde. Geçtiğimiz aylarda 0.25-20'si var. Bunu bir favori atla hemen kıyaslayalım. Gördüğünüz gibi galop dereceleri ilim ve akıldan iyi. Zehra Naz'la da kıyaslayacak olursak ondan da iyi gözüküyor. Bu bilgiler ışığında da Grissini'yi favoriler arasına alabiliriz. Bir maiden koşu olduğu için ve çok açık ara bir atı öne çıkaramıyoruz gördüğünüz gibi derecelerden. Daha fazla atı favorilerde barındırabiliriz. Koşu grubunda da Grissini gördüğünüz gibi 3. sırada, koşu cinsinde de keza öyle. First Grey'e bakmak istiyorum. Renkleri dikkatimi çekiyor. En iyi ikinci dereceye sahip. Salise bazında az bir fark var birinci atımızla. Baba Atlas'la. Form puanı gayet iyi. Kategorisi 1 ve orada bir kez başarılı olmuş. Jockey'i diğer jokeylerin gerisinde 4. kategori ama bu derecelerden dolayı ve form puanından dolayı favorilere bu atı da ekleyebiliriz. Ready Teddy birinci kategoride en çok başarılı olan at. Fakat derecesi diğer atların saniye bazında gerisinde. Jokey olarak başarılı. Daha önce koşmuşlar ama başarılı. Birlikte birinci ya da ikinci gelmemişler. Fakat jokey'in kategorisinin yüksekliği açısından değerlendirmeye alınabilir ama jokey'i puan olarak diğer jokeylerin yine bir miktar gerisinde kalıyor. Tercihi size bırakıyorum ama dereceleri ve jokeyinden dolayı benim favorilerimde değil, sürprizlerimde olan bir at olacak. Kızım Naz en iyi forma sahip olan at ama derece olarak saniye bazında geride. Jockey'i birlikte koşmuş ve bir kez ikinciliği var. Antrenör puanı iyi ama jokey puanı çok düşük. Sürpriz olarak notlarıma kaydetmek isteyeceğim bir at olabilir. Aslında form puanına baktığınızda jokey'in daha önce koşmuş olmasından dolayı da favoriye alınabilir. Bu şekilde kararı size bırakıyorum. Kim kimi geçtiğe de bakalım, atlamayalım. Hem siz de bu ekranda da görmüş olun. Gördüğünüz gibi Baba Atlas'ı geçen at yok. Bir atla daha önce yan yana gelmiş. First Grey aynı şekilde iki kez koşudaki atları geçmiş. Biri Zehra Naz. Dolayısıyla bu gözle baktığınızda da eğer Zehra Naz'ı favoriler alıyorsanız First Grey'i de almayı düşünebilirsiniz.
Diğer değerlerini de kıyaslayarak tabii ki. Kızım Naz keza geçen at yok ama çok az at birbiriyle karşılaştığı için tek başına bir bilgi vermiyor. Gördüğünüz gibi First Grey bizim de favorilerimize buradaki derecesiyle aldığımız bir at. Özellikle internet sitemizi ziyaret ettiğinizde bülten kılavuzu, tahmin kılavuzu, kuponcu kılavuzu bölümlerini okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bültenin verilerinin nasıl oluşturulduğu, nasıl okunması gerektiği ile ilgili çok detaylı dokümanları orada bulacaksınız. Aynı şekilde uygulamamızın içinde bültene geldiğinizde sol altta gördüğünüz soru işaretine tıkladığınızda da kısaltmaların ne anlama geldiği ve nasıl değerlendirileceği ile ilgili sitemizdeki kadar kapsamlı olmamakla beraber temel bilgileri görebilirsiniz.